Çalışan kadın olmak çok zormuş. Sabah uyan, hemen aceleyle elini yüzünü yıka, kahvaltı bile yapmadan hazırlan, işe git. İşte durmadan çalış. Öğle molasında 2 dakika bir şeyler atıştır. Akşama kadar durdurak demeden çalışmaya devam et. İşten çık, otobüse bin, eve gel. Ayakkabılarını çıkarmadan çocuk anne acıktım der. Eş gelir, yemek hazır mı der. Mutfak dağınıktır, hemen mutfağa girersin. Ocağa tencere koy. Buzdolabından malzemeleri çıkar. Bir yandan çocuğun ödevine yardım et.
Ela Lale
Bir yandan telefonda annen arar, nasılsın kızım diye sorar. Cevap veremeden su taşar, ocak kirlenir. Sil, yıka, yeniden başla. Yemek olur, sofrayı kur. Tabakları dizerken aklına çamaşırlar gelir. Makine bitmiştir, asılacak. Yemekten sonra herkes televizyonun karşısına geçer. Sen tabakları toplarsın, mutfağı silersin. Çay demle, bardakları hazırla, sonra bulaşıkları yıka, tezgahı sil, masayı kurula. Çocuk banyo yapacak, havlu bulamaz. Onu da sen bulursun. Eş, ütülenecek gömlek kalmamıştır der, gece yarısı ütü masasını kurarsın. Bir yandan ertesi gün ne giyeceğini düşünür, bir yandan yarın kahvaltıda ne yapsam diye plan yaparsın. Sonra çocuğun beslenmesini hazırla, suyunu koy, sütünü ısıt. O da yetmez. Ertesi gün toplantısı aklına gelir. Bilgisayarı açar, biraz da iş bakarsın. Saate bakarsın, gece 12 olmuş. Yorgunluktan gözlerin yanar ama hala yapılacaklar var. Salonun ortasındaki oyuncaklar, katlanmamış çamaşırlar. Sana kalan tek şey bir fincan soğumuş çay ve sessizliktir. Sonunda yatağa uzanırsın ama aklın hala listede. Yarın sabah erken kalk, kahvaltı hazırla, çocuğu giydir, eşi işe uğurla, kendini de toparla ve yine işe git. Kısacası çalışan kadın olmak sadece bir meslek değil, bir maratonu her gün yeniden koşmaktır.